Günaydın. Herkese yeniden merhaba. Bugün şu an sabahın erken saatlerinde kalktık ve öncelikle A yüz bire geldik. Çünkü okul açılıyor ve biz de sizler için hem kırtasiye ürünlerine bakmak istedik hem de size belki de videonun sonunda küçük bir sürprizimiz olabilir. Kameramanımız da tabii ki de.
Merhaba herkese.
<laughs> Sen de bir kendini göster.
Merhabalar.
<laughs>
<laughs>
Biz kalabalık olmasın diye işte, e, rahat çekim yapabilmek için çok erken saatte kalktık geldik. O yüzden birazcık kendimize daha gelemedik. Rotring kalemler gelmiş. Bakalım. E, set halinde satılıyor. Bu da öğrenci setiymiş. Mesela bu öğrenci seti sıfır yedi uçla yetmiş liraymış. E, blister dediği hangisi oluyor? Şu mu? E, uç da şu.
Blister Roller dediği bu canım bence. Bak, roller mavi kalem.
Ha evet.
Bu otuz liraymış.
Bu otuz lira. Şu herhalde altmış lira yine şu.
Hı hı.
Ondan sonra uçları varmış. Aynı renkli hepsi. yirmi beş lira. Aa, şöyle not defterlerini de çok severim. Güzelmiş. Aa, çok sevimli rengarenk şeyler de var. Ben bunları yazmaya kıyamam. Hem de karelileri de var, çizgileri de var. İçi bölüm bölüm olanlar da var. Pratik oluyor bunlardan kullanmak. Yine öğrenci olasım geldi. Küçük defterler yine. Şuraya koyayım. Fon kartonu. Şunlar ne? Kırtasiye setiymiş. E, her şeyi var.
Hı hı. Fiyatını da gösterelim şöyle.
Fiyatı da doksan dokuz doksan beş. Ama içinde kalem tıraşı, herhalde bu keçeli kalemleri.
Hı hı.
Ondan sonra cetvel, makas. Şu ne oluyor? Silgi mi acaba?
Silgidir muhtemelen.
Kalemi e, ve not defteri.
Not defteri. Güzel.
Kıskaç da varmış. Bir adet kıskaç. Ha, şu. Evet. Boyama setiymiş bu da. <laughs> Dört renk. Evet, o da küçük çocuklar için işte. on lira o da. Makaslar var renkli. Anaokulu makasıymış.
Flüt.
Flüt.
Kaç para olan bir flüt.
<laughs> Biz Helvacıoğlu kullanırdık. Helvacı mıydı? Helvacıoğlu muydu? Öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi.
Öyle isterlerdi. Pastel boyalar.
on iki renk, ee, on lira, dokuz doksan beş. Bu neymiş? Ha, pergel. Metal.
Hmm.
Bunlar da okulda birbirlerini yaralarlardı falan.
Evet.
Yasaktı, her zaman getirmek yasaktı. yirmi liraymış. Hmm, bu da böyle şey, kalem, silgi ve uç sıfır yedi.
Emeğiniz emanetimizdir tarzı bir şey bu da.
Evet. Silgi ve kalem ucu hediyeymiş. Bu mu?
Evet.
Ha. <laughs> Rotring daha uygun fiyatlı olmuyor mu?
Emek. Ataş var.
Aa, bunlar çok güzel şeyler. Gösterebiliyor muyum?
Hı hı.
Hı. Ee, mantar panoları. Sonra şöyle Ataç.
Tehlikeli ya. Kurşun, kurşun.
Güzelmiş. Bunlar da otuz dokuz doksan beş kurşun.
Kurşun kalem sekizli.
Hemen bakalım.
Bu kaliteli bir şeye benziyor.
Evet, B-Star. Bu markayı da bilmiyorum. Biz dediğin gibi artık geride kalmışız.
Muhtemelen bu o, A yüz bir'in kendi oluşturduğu bir marka. Çünkü hepsi B-Star.
Olabilir. Dediğin gibi ama fiyatı yok. Bunun fiyatını bilmiyoruz. Ha, burada da kırmızı kalemleri var.
Dörtlü.
Ee, o da demek ki yani hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Ha, şöyle şeyleri çok severdim. Set.
Hı hı.
otuz lira olmuş bunlar bile.
Neon silgi nedir?
Aa, minnacık bu. Bilmem.
Hadi sayalım.
Ee, evet.
Sayma şeyiyle.
Kokulu mu? Kokulu gibi. Hmm, bilemedim. on beş lira. Ama yani bilmiyorum, rahat silinir mi?
Bilemiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<clears throat>
Ama renkleri çok tatlı görünüyor. Kuru boyalar var. Burada da yirmi dörtlüsü var. Bu neymiş? Bu öğrenci cüzdanı.
Hmm.
Ha, boyunlarına takıyorlar değil mi? Evet, kaybetmemek için. Ne kadarmış bu öğrenci cüzdanı? Onun da fiyatı yazmamışlar, bilemiyoruz. Defterler çok güzel. Every day is a dog day. Ha, şey, hmm, kapağı böyleymiş.
Bu karelilerden resim defteri.
Kareli defterler. Resim defteri herhalde adı. E, çantalar var aşağıda.
Başka neler var? Böyle defterleri çok severim. Buralarda defter dolu. Çeşit çeşit. Kalınlığına göre, kar-, kareli ya da çizgili oluşuna göre.
Çanta var.
Çantalar var. Kalem kutusu mu bunlar da? Happy Moment.
Hı hı.
Transformers. İki çeşit mi var? Yok, bir daha var. Birkaç çeşit var. Will be the new princess. Bunların da fiyatı neymiş? Ee, yazmıyor.
Sırt çantası altmış liraymış.
Diğer sırt çantası hangisi bilmiyorum.
Ha, hepsi farklı fiyat.
Ah evet, hepsinin fiyat vermişler. Bunların fiyatı yazmıyor. Bunlar da defter kabı herhalde.
Hı hı.
Bizim zamanımızda renk renkti. Böyle hani desenliydi, şey değildi. Böyle tek renk olmazdı.
Evet.
Tek şef-, şeffaf olurdu. Hı, burada da varmış arkamızda. Kapalı mı bu? Heh. Kalem tıraş. Gördün mü? Güzelmiş. Bunun fiyatı çift hazneli dokuz doksan beş diyor. Ay çıktı.
Bunlar
Oo, çoklu sekizli silgi.
yirmi dört lira, yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Hmm, yapıştırıcı çok kullanırdık bundan da. elli beş lira. Burada yine silgi var.
on lira.
Sınav silgisiymiş. Burada yine boya kalemleri var. Fatih marka on ikili. Hmm, bu da yirmi lira. Keçeli kalemler var. Sulu boya var. Bütün ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Bak, tutamaçlı kurşun kalem.
Hı hı.
Böyle de var. Zebralı gibi. Güzel çeşit çeşit. Ay tuttuğumda elimde <laughs> kalıyor. Aa bak burada farklı desenler varmış. Flamingolu var.
Hı.
O kadar. Bir daha var.
Tabii bu her A yüz bir'de bu içerikler değişebilir.
Tabii başka yerlerde başka içerikler de vardır. Belki bizim şu an denk gelmediğimiz.
Bunlar da Disney ürünleri.
Şu ne? Kalem tıraşmış.
Hı.
Aa bu, bu çok tatlıymış. Mickey Mouse. Ben olsam bunu alırdım kendime. Ama fiyatı yazmıyor galiba.
Hı hı.
Kalem tıraş. Yine böyle bir set.
Bu neymiş?
Çanta sanırım.
Boyama seti. Ha, içinde evet, dosyasıyla birlikte.
Hmm. Spiderman.
Spiderman. Bir daha söyle. <laughs>
Spiderman. Spiderman.
Ha, burada da şeyler var. İki kalem. Bu cetvel herhalde. Bu da makas.
Hı hı. Bir de kalemlik.
Kalemlik.
Bunun fiyatı
Bunların fiyatı
o değil. O şunu.
tüylü kalem diyor. Ha, bu bunun fiyatı tüylü kalem. Şurada bir lisanslı kırtasiye seti. Bu mu acaba? Kırtasiye seti mi oluyor bu?
Bilmiyorum. Ya hepsi karışmış burada biraz.
Evet. Fiyatı bu olabilir, emin değiliz.
Evet.
Ha, bu da güzelmiş. Ama bunun da fiyatı görünürlerde yok maalesef. Evet, burada gördüklerimiz bu kadar. Ben beğendim. Çeşit çeşit şey var yani, ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Biz şimdi gezdik, gördük. Diğer mağazaları da görmek istiyoruz. Şimdilik burada bu kadar. Sonraki mağazada görüşmek üzere. Evet, şimdi bir sonraki durağımız Şok'tayız. Kırtasiye reyonunu bulduk. Şuradan başlayabiliriz hatta. Faber-Castell'ler. Aa, fiyatı yok bunların da. Aa, ne elma atsam fiyatı yok. Kırmızı kalem on sekiz on dokuz lira. Aa, arılı çok tatlıymış bak bunlar.
Hı hı.
üç tane kurşun, bir tane kırmızı, iki silgi yirmi beş lira. Hmm. Şöyle ben bundan çok kullanırdım. Sen de kullanır mıydın?
Yok.
Dörtlüsünden de var.
Yok.
Kullanmaz mıydın?
Ben düz öğrenciydim.
Çok çizerdim, kullanırdım. Ha, farklı kalem şey renkleri de varmış.
Hı.
Onun da fiyatı yok. Bunun var da.
Aynıdır muhtemelen.
Hmm. Pastel boyalar kırk lira.
Hı hı.
Keçeli kalem fiyatı yok. Bu da silgi ve kalem tıraş hediyeliymiş. Silinebiliyormuş.
Hı.
Mum boya gibi bir şey mi o zaman bunlar?
Muhtemelen.
Keçeli kalem, sulu boya var.
kırk lira. Şu kalem çok şıkmış. Bak bunu beğendim.
Kaliteliyi hemen buluyorsun.
<laughs>
<chuckles>
Şu da güzelmiş. Kalkayım mı? Dur. Ayağım ağrıdı. Şu ikisi güzelmiş.
Hı hı.
sıfır yedi. E, fiyatları da bu şekilde.
Hı hı.
Hmm, bak böyle bir şey varmış.
Bu nedir? Keçeli kalem. Hmm.
Keçeli on iki renkmiş. Üçgen. Hmm, üçgen şeklinde evet. Sevimliymiş bak bu. Aa, burada bir şeyler var.
Hmm, baykuşlu.
Ee, not defteri, silgi, kalem tıraş, kalem.
Fiyatı da on sekiz lira.
Evet. Baykuş var. Ee, şöyle bir güneş var.
Uğur böceği var, güneş var.
Aferin yazıyor. Uğur böceği.
Arı var.
Evet. Güzelmiş. Değişik değişik. Penguen falan var.
Hmm, ben okuyorum.
Ben okuyorum. Tilki var. Ha, çok tatlılar. Fiyatını göstermiştik zaten.
Hı hı.
Bu da buranın. Bu da başka bir keçeli kalem.
Hı hı.
Fiyatı burada. Aktivite seti. Ha. Biz zamanımızda yani böyle bu tarz aktiviteler yoktu. Pastel boya varmış. on iki renk.
Hı hı.
Fiyatı da var. Uç. Yapıştırıcı seti var. Ay, iki tane almışım.
Hmm.
Ee, on iki liraymış. Uygun bence.
Evet.
İki bant, iki de şey.
Hı hı.
Uhulu. Bu ne?
Çarpım tablosu.
Kart, hani şey dil kartları oluyor. Dil hapı mı bir şey diyorlardı.
Hı hı.
Ondan çarpım tablosu güzel. Hı, şey gördüm.
Hı, zımba.
Zımba.
Zımba seti.
Zımba seti fiyatı burada.
on altı buçuk.
Bu ne?
Boyama.
Tuvalmiş.
Hmm. E, değişikmiş.
Evet. Bunun fiyatı yok. Şey var.
Şekilli silgi.
Şekilli.
Onu ben başka bir yerde gördüm. Burada olmayabilir fiyatı.
Burada bir yerde. Ha bak bak şurada gördüm gibi.
Evet.
Bu fiyatı nerede bilmiyorum ama dağıtılmış biraz sanki.
Neyse çıkar bir yerden.
Evet. Şöyle koyalım.
Hmm, defterler var, ajandalar.
Hı hı.
Onların fiyatına.
otuz lira.
Bu mu?
Hı hı. yirmi sekiz buçuk.
Hmm. Rotring kalem bakın burada da varmış. Farklı renklerde.
Hı hı.
Daha farklı ama.
Evet.
Bu şeffaf olan. Hmm, fiyatını görebiliyor musun?
Yok. Yok.
Bu harap olmuş bir şey, dokunmuyorum.
Hı.
Renkler çok kibar aslında. Güzel. Hmm, fiyat göremiyorum.
Fiyat onlar değil.
Evet. Bunlar bir StarTech beş renkli. Yok yani.
Karışmış ya fiyatlar biraz.
Evet. Ee, ataş seti diyor mesela.
Ataş seti yok.
Ha burada.
Hı.
Ee, yirmi bir lira.
Hı hı.
Ee, çizim seti görebiliyor musun? <laughs> Bari buradan gidelim bulalım. Yok. Bulursak bakarız madem. Öyle yapalım. Fosforlu kalem dört renk. Bu hangisi olabilir acaba? Hmm, dosyalıklar var.
Hı hı. Magazinlik olarak geçiyor.
Evet, evet.
Fiyatı otuz yedi lira.
otuz yedi lira. Ha, sunum dosyaları var.
Hı hı.
Bundan çok kullanırdım. İçinde e, kırk yaprak şey var, dosya var.
Hı hı. Fiyatını gösterdim, yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Defterler var. üç liraymış defterler.
Hı hı.
Çok iyi.
Çok tatlı, hepsi kedili, çizgili, şey kareli.
Hı hı.
Ee, çizgilisi de var.
Hı.
Çok tatlı. Yapıştırıcılar var. Bu ne? Ha, bu şey olan.
Hı.
Glue pen.
Patafix o. Şu.
Ha şu.
Evet.
Şu, şu.
Pilot kalem.
Evet. altmış lira. Ha bu glue pen olan, bundan çok kullanırdık.
Hmm.
El işi derslerinde.
Çok amaçlı yapıştırıcı on yedi lira.
Evet.
Şurada kalem tıraş bunlar.
Oyun hamurları bunlar kalemlik.
Hazneli kalem tıraş mı? Yok, kalemlik.
Kalemlik. Benim de vardı da önceden, yıllar yıllar önce.
Hmm.
Şu, ha, bunun fiyatı. Hmm.
Çift taraflı kalem diyor. O mu acaba? Yok, değil.
Evet, bu olması lazım. Çift taraflı on sekiz lira.
Kalemlik, ha, kalem kutusu, evet, doğru.
Kalem kutusu. Hı hı.
Doğru.
Bu da kalem kutusu.
Hı hı. Hmm, farklıymış.
Böyle bir şeymiş.
Bu da fiyatı burada.
sekiz lira, yedi buçuk lira. E, tamam, burası bitti herhalde. Var mı?
Burada var biraz.
Hmm. Tahta kalemleri var.
Şey var. Boyama, resim defteri.
Hı hı.
Bu ne? Keçeli kalem var. Şöyle göstereyim.
Evet.
Özellikle ilkokul öğrencileri için.
Hı hı.
Kaç renk? on iki renk. kırk lira.
Hı hı.
Yazı tahtası bundan da çok kullanılıyordu son zamanlarda, özellikle bir sürü alırdık.
Hmm. Bizimki tebeşirliydi ya.
Biz sonrasında döndük işte ya. Ha,
Hmm, kareli not defteri var. Evet.
Parisli bir King bir şey geldi aklıma, Long Dark.
Hmm.
Hmm, fiyatı yok.
Yok, o Huni'ymiş. Onun fiyatı değilmiş. Yanlış görmüşüm bak. Ha, defter var bak burada. on üç lira.
seksen sayfa.
Şunlar.
Evet, bunlar da çok tatlı, tilkili milkili.
Hı hı.
Güzel, farklı desenleri de var.
Evet.
Hepsi çok güzel, eğlenceli.
Tamam, bu kadar herhalde, başka yok.
Evet, bu kadar. A yüz bir ve şok mağazalarını gezdik. Bim gezdik ama henüz herhalde kırtasiye ürünleri gelmemiş. Daha erken olabilir. Ee, şimdi biz sizler için küçük bir sürpriz hazırlıyoruz. Sonrasında görüşmek üzere. Evet, biz sizler için okullar açılıyor diye marketleri dolaştık. Neler var neler yok. Tekrar öğrenci olasımız geldi ve sizin için de önceden bahsettiğimiz gibi ufak bir sürpriz yapmak istedik. Şimdi o sürprizleri ben size tek tek göstereyim. Öncelikle sizin için seçtiğimiz bir adet kalem kutu. Gayet kullanışlı ve yumuşacık. Yapıştırıcı seti dörtlü. on ikili keçeli kalem. üç renk jel kalem. on iki renkli pastel boya. Şöyle bir öğrenci seti. Bir adet makas el işi dersleriniz için. Bir adet not defteri. Arkası şöyle. Kendimi Noel Baba gibi <laughs> hissettim. Bir defter çizgili. Bir defter daha, e, kareli. Bir büyük boy defter çizgili. Bir büyük boy defter daha kareli.
Bir küçük boy defter. Çizgili, dışı çok tatlı bunların. Ve son olarak bir defter daha, bu da zebralı, çok tatlı, kareli. Bunlar için yapmanız gerekenler: bizi YouTube kanalımızdan takip etmeniz, bu videonun altına yorum bırakmanız, e, ayrıca Instagram sayfamızda da bu gönderinin altına üç kişiyi etiketleyip gönderiyi beğenmeniz. Ne kadar çok kişi etiketlerseniz şansınız o kadar yüksek olacaktır. Biz de bir kişiyi seçip kendisine bu hediyemizi göndereceğiz. Biz şimdi bu ürünleri kargo için hazırlıyoruz. Sizi de YouTube kanalımıza ve Instagram sayfamıza davet ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.